Güzel tutmuş bunlar.
Nereye kayboldunuz ya? Sina nerede?
Tuğçe, annen seni sordu biliyor musun? Bir bak istersen sen.
Tamam teyzoş. Deniz sen iyi misin?
Değilim ya. Damla bu adamla evlenemezsin.
Abla saçmalama ya. Ne oluyor şimdi?
Öznur aramızda tamam mı?
Tabii canım herhalde.
Bir sakin ol önce. Derin bir nefes al. Ve en kötüsünü düşün.
Ay. Başka karısı falan mı var ya?
Hayır ya, o kadar da kötü değil.
Ne?
Başka birinden çocuğu mu var?
Hayır, o kadar da değil.
Ya abla ne o zaman söylesene, çatlatma insanı.
Damla bu çocuğun sevgilisi var.
Ya abla saçmalama Allah aşkına ya. Benimle nasıl ilgileniyor görmüyor musun nasıl üstüme düştüğünü? Ben nasıl inanayım böyle bir şeye?
Ah.
Senin gerçek yüzünü bütün bu insanlara göstermeye geldim. Hani bu evlilik sadece bir prosedürdü? Hani bu kızla sadece göstermelik evleniyordun sen?
Abi girebilir miyim artık?
Mümkün değil.
Tamam abi ben anladım seni. Şimdi buyur abi.
Bu ne lan?
Abi ben adetten diye şey yaptım ama.
Oğlum çocuk muyum ben bahşiş veriyorsun? Şuursuz. 400 mü veriyorsun lan?
400 abi.
Vallahi. Herkes.
Tabii.
Al şunu.
Vereyim mi?
Al şunu.
Vallahi.
Sok cebine sok.
Abi artık gireyim içeri hadi ya ama.
Geçiş yok, yasak.
Sen yine balon mu şişirdin abi?
Yasak güzel kardeşim, yasak ya.
Demek bu sorunlu müşteri ha?
Niye sorunlu olduğunu şimdi anladık.
Nerede bu? Ha? Nerede? Öldüreceğim onu, nerede?
Sakın! Bu en son yapacağımız şey.
Abla ben nasıl duracağım ya? Nasıl durabilirim böyle bir şey öğrendikten sonra ya?
Sonunu düşünüp durmak zorundasın Damla. Yani aklımıza ilk gelen şeyi yapamayız. Sonra zarar bize dokunur.
Ha Deniz haklı yengem. Şimdi bir dur. Onu dinleyelim. O sonuçta bu işin uzmanı değil mi? Sakin. Otur.
Şu an biz Sina'ya saldırdığımız anda bu babamın kulağına gider. Yani o yüzden durmak zorundayız. Sonra babamı kimse tutamaz Damla. Biliyorsun yani hiçbir baba kızının canını acıtan adamın yanına bırakmaz. Lütfen babamı düşün.
Tabii dur şimdi Sina'ya falan bir şey yapar.
Ben ne yapacağım o zaman? Ben ne yapacağım abla? Ben böyle bir şeyi öğrenip ya ben nasıl susacağım? Nasıl sineye çekeceğim böyle bir şeyi? Ben ne yapacağım ya?
Sabredeceksin Damla. Bir oyun oynayacağız. Sonra zamanı geldiğinde biz kazanacağız, tamam?
Hı.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum ya. Kendime yediremiyorum bunu şu an. Ne yapacağım ben ya?
Damla biliyorum biz de çok üzülüyoruz bir tanem ama ağlama lütfen. Bak sonra birlikte ağlarız, tamam mı? Söz veriyorum.
Evet, önce onu bir inlete inlete ağlatalım. Tamam. Sonra hep beraber ağlarız.
Haklı. Bak yengen evlendi, çocuğu da var ama evi gitti işte, ortada kaldı.
Oh. Evet bak bir laf var. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Yani vardır onun da bir hesabı sonuçta değil mi? Sonuçta hiçbir şey bu dünyada kalmaz.
Ne yapacağız o zaman ya?
Yani sen o nikah masasına oturmadan bir şekilde bu düğünü dağıtmamız lazım. Ama nasıl?
Yemin ediyorum inatçı damat diye dizi çekilse sen oynarsın. Bu ne ya?
Vallahi abi sen de örümcek adamda oynarsın yani ha. Hiç sırıtmazsın.
Ne oluyor burada? Senin ne işin var oğlum burada?
Ya abi içeri gireceğim, Ferdi abi izin vermiyor.
Niye ki?
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? İnsene aşağıya. Ne var içeride?
Ya kadınsal mevzular konuşuluyor da.
Aa. İyi o zaman inme. Kal.
Ya ne alakası var? Saçma sapan konuşma. Oğlum kadınlar susmaz ki. Konuşurlar sabaha kadar. Sen hayatta giremezsin içeri. Böyle ağaç gibi kalırsın burada. Ferdi çekil de girsin.
Olmaz. Hı hı.
Çekil.
Abi girebilir miyim lütfen?
Dur tamam. Onu oradan silkip koparmanın çok güzel bir yolu var. Müsaade et.
Buyurun.
Tamam. Hadi gir içeri.
Abi çok teşekkür ederim.
Konuşmamız lazım. Gelin benimle.
Ne?
Aşkım ne oldu ya?
Ne oluyor ya?
Ne oldu ki?
Sen neden bu kadar ağladın ben anlamadım gerçekten.
Aa, düzelt o bakışları ablacığım. Heyecandan biraz paralize oldu da sakinleşmesi lazım. Bizim psikolojide çok sık rastladığımız bir durum.
Yani o da seni biraz bunalttı herhalde ha? O sıktı. Geçer bence, şey yapmayalım. Ha? Geçer yani.
Sakın, Dokunmak hiç iyi bir şey değil. Temas etme lütfen. Biraz yalnız kalsın. Böyle tek kalmaya ihtiyacı var, olur mu?
Tamam. Peki.